Terör örgütüne düzenlenen operasyonlardan biri de Hakkari'deydi. İki teröristin öldürüldüğü o operasyonda Astsubay Sinan Aktay şehit düştü. Daha yirmi gün önce baba olmuştu şehit astsubayımız. Bugün Konya'da dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
yirmi gün önce baba olmuş, koklamaya doyamadığı oğlunu annesine emanet edip görev yerine koşmuştu. Eşi şehit astsubayı evlilik yıl dönümlerinde kucağındaki bebeğiyle uğurladı.
Namaz usulüne uyacak şekilde yerlerimizi alalım.
Acı haber Hakkari'den geldi. Yüksekova kırsalında çıkan çatışmada Astsubay Sinan Aktay şehit düştü. Şehit astsubay henüz yirmi sekizindeydi. Tam bir yıl önce on dört Eylül'de dünya evine girmiş, yirmi gün önce de Göktürk Efe'yi kucağına almıştı. Şehit astsubay Sinan Aktay için memleketi Konya'da tören düzenlendi. Şehidin kokusuna doyamadığı yirmi günlük oğlu annesinin kucağındaydı. Şehit astsubay kılınan cenaze namazı sonrası dualarla toprağa verildi.